Oğlum yok artık ya. Abi gerçekten yok artık. Oyun yeni çıkmış. üç dakikada speedrun. Daha yeni çıkan bir oyun. Bir hafta oldu. Bu oyunun speedrun'ı on altı dakikaydı. Abi ne yaptınız? İçinden girip dışından mı çıktınız? Dışarıdan girip içine mi girdiniz? Ne yaptınız? Kafayı mı yediniz? Arkadaşlar niye böyle girdim ben onu da bilmiyorum. Çünkü bu oyuna ben speedrun yapmıştım. Ve normalde on altı dakikada bitiriliyor diye biliyorum ben. Ve sekiz dakikada bir yere kadar gelebildim. Adamlar üç dakikada bitirmiş abi. Bak girişimi bile unuttum şu an. Arkadaşlar şu an girişimi bile yapmıyorum yani. Ama yapacağım. Kaçamazsınız bundan çünkü bu giriş önemli bir giriş. Sevmiyorsunuz biliyorum. Yorumlarda yazın. Girişimi hala seven var mı? Sevmeyenler yazsın. Sevenler yazsın. Güzel ama ya. Neyse konu nereden nereye geldi? Herkese selam arkadaşlar. Ben Tayfun. Ve bugün sizlerle birlikte evet gördüğünüz gibi fnaf Security Breach arkadaşlar üç dakika yirmi yedi saniyede bitiren oyuncuyu izleyeceğiz arkadaşlar. Evet yanlış görmediniz, üç dakika yirmi yedi saniye. Neler buldular bilmiyorum. Ne çıktı ortaya bilmiyorum. İlk defa sizlerle birlikte detaylı bir şekilde izleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden sizlerden güzel like'larınızı ve yorumlarınızı bakın. Yorum yazmazsanız üzülürüm. Çünkü okuyorum yorumlarınızı ve bu ara yorumlar da biraz azaldı. Arttıralım. Onun dışında baştan sona kadar dikkatli bir şekilde hep beraber izleyelim. Çünkü biliyorsunuz speedrun önemli arkadaşlar. Detaylar önemli. O zaman başlıyorum abi. Let's go. Evet bakalım nasıl bitirmiş bu arkadaş. Nasıl yapmış? Evet Freddy kısmı hemen başlıyor. Oyunun sesini almamış bu arada, bilmiyorum. Şu an oyunun sesi gelmiyor. Tam diyalog sesleri zaten gelmiyor. Hani ben kapatabiliyorsun vesaire ama. Evet bayağı şu an sessiz abi. Sessiz speedrun <laughs> gibi bir şey oldu. Evet bakalım nerelerde glitch yapacak. Şu an bu kategori glitch arkadaşlar. Ha ses geliyor. Sound efektler falan geliyor. Okey tamam. Güzel.
Hmm, good.
Evet arkadaşla konuşuyor. Tamam. Taba basacak, geri gelecek, sonra tekrar gelecek. Tamam açtı aynen. Şimdi buraları biliyoruz. Deneme speedrun'da yaptık buraları. Üste çıkıyor hızlı bir şekilde. Tamam burada shift'e basabiliyorsunuz. Güzel. Şu an kırk beş saniye oldu. Okey. Stamina'yı burada yenilecek. Bu oyunda stamina gerçekten beni bitiriyor ya. Gerçekten bitiriyor beni yani. Bu arada yorumlara gelen e, şeylerden bir tanesi böyle tepki videoları arkadaşlar. Speedrun tepki videolarında kardeşim ne çok konuşuyorsun bırak da izleyek falan. Arkadaşlar zaten speedrun'ı yorumlayacağım yani. Çünkü ben de speedrun yapıyorum. Yani yorumlarımı belirtmeden tepki nasıl videosu çekeyim yani? Tepki videosu nasıl çekebilirim? Çok enteresan. Yani o konularda da yani lütfen <laughs> anlayışınızı bırakıyorum arkadaşlar. Biraz da anlayış göstermenizi bekliyorum yani. Evet bir... Ne oldu lan? Bir ses geldi. <laughs> bir, bir dakika yirmi beş saniye oldu. Tamam. İleri gidecek. İleride biliyorsunuz bir kapı var. Oraya gitmesi gerekiyor. Oradan kart alması gerekiyor. Düz gidiyor bu şekilde. Güzel. Sağdan soldan gitmiyor. Direkt düz. Güzel. Mantıklı. Açacak buraya. Sağda bir kutu var. Onu alacak.
Nasıl yani? Şaka mı yapıyor bu? Ne oluyor lan? <laughs> Bir dakika, ne? Ne? Normalde sağda kart almanız gerekiyor Freddy e, Freddy'yi kurtarmak için arkadaşlar, o kapalı kapıdan. Nasıl yani? Bir dakika, buraya geliyor abi, okey. Buraya zıplıyor ve kendisini yukarı çıkartıyor. Yok artık abi, yok artık. Nereye geldi şimdi? Bir dakika. Lan oğlum. Oyunun yüzde sekseni bitti. Hatta ne yüzde sekseni? Oyunun yüzde doksan beşi falan bitmiş olması lazım. Evet, karşıya atlayacak. Abi şaka yapıyorsun ya. O balıklı kısma gelecek. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, kafam yandı, bir dakika dur. Burada nasıl harita yüklenmiyor? Tamam, burası okey de bir dakika, buraya geliyor. Burada normalde evet böyle zıplıyor. Şimdi bilmeyen arkadaşlara da anlatayım ki onlar da bilsin. Buraya geliyor, evet buraya zıplıyor. Normalde speedrun'da, ilk speedrun denemelerimde benim yaptığım Twitch canlı yayınları da olsa gerek. Buradan gidiyorum abi, şuraya atlıyorum. Bu adam buradan atlıyor. Ve harita yüklenmiyor, bakın şimdi izleyin. Bir anda harita yok oluyor. Yani çok enteresan. Oyunun inanılmaz bir glitch'ine şu an tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Ve nereden gittiğini de göremiyorum. Ha, ışık yanıyor şurada, evet. Işıktan gidiyor. Vay anasını sayın seyirciler ya. Oğlum. Oğlum neler kaçırmışız. Neler kaçırmışız abi. <laughs> Direkt son kısmı, o balıklı kısma geliyor. Balıklı kısım dedi yani, silah böyle var. Onu ateş ediyor, evet. Balık silahı. Vay anasını sayın seyirciler. iki dakika kırk iki saniye oldu bu arada. Oyun ya arkadaşlar, bu arada video takılmıyor. Oyun inanılmaz takılıyor. Yani böyle optimizasyon özürlü bir oyun hayatımda görmedim. Gördüm ama bu kadar görmedim. Bak video ilerliyor. Bak video ilerliyor arkadaşlar. Bakın izleyin. Bak. Bak adam burada koşmaya devam ediyor. Adam bilmiyor ama nasıl gittiğini. Görüyor musunuz? Çok kötü yani. Yorumlarda lütfen yazın. Optimizasyon düzelttiler mi şu an bilmiyorum. Son halini oynamadım ya. Oğlum çok iyi. Bir dakika bir dakika. Bir yerden zıpladı bu arada. Bir, bir saniye. Buraya geliyor. Sol kapıdan gidiyor. Evet. Buraları biliyorum ben normalde. Tamam. Asansörün üstüne geliyor. Arkadaşlar asansörün üstüne geliyor.
Abi inanılmaz. Zıpla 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 zıpla. Yok artık ya. Arkadaşlar boss da çıkmıyor şu an. Şu an bir hani boss gelmesi <laughs> lazım. Boss yok. Bize ateş edenler falan. Boss dedim, ateş edenler böyle çalışma olması lazım. O kadar silah aldık yani. Abi çok enteresan. Bitti. Bit benim bunu denemem lazım. Benim bunu yapmam lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama bunu yapmam lazım arkadaşlar.
Suck.
Ne? Bir daha duymak istiyorum onu. Ne dedi?
Suck.
Sak dedi. Evet. Niye terbiyesizlik yapıyorsun? Bu Ruslar çok iyi insanlar. <laughs> Çok iyiler yani gerçekten. Troll konusunda yani hem Türkler hem de Rus olarak yani bayağı iyiler yani. Evet abi yani üç dakika yirmi yedi saniyede bitirdi adam. Ya bir dakika abi, bir saniye. Benim şu zıplama kısmı acaba space mi yapıyor yoksa başka bir şey mi? Çünkü oyunda arkadaşlar zıplama mekaniği yok. Bakın çok önemli burası. Oyunda zıplama mekaniği diye bir şey yok. Benim anlamak istediğim olay şu. Anlamamadım, anlamadığım daha doğrusu. Olay şu. Bu adam buraya geliyor abi. Bak şimdi şöyle bir geçeyim hemen hızlı. Buraya geliyor. Bakın şu tarafa. Tamam, okey. Okeyim burada. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Oyun herkes arkadaşlar. Oyunu herkes e, düşük ayarlarda oynuyor yani. O kadar kötü yani, anladın mı? İyi bilgisayarlarda bile hani ultra low'una get- getiriyorlar yani. Grafikleri ultra low falan oynatıyorlar. Normalde grafikleri bayağı güzel çünkü oyunun. Bak burada zıplıyor. Ama oyunda zıplama mekaniği yok yani. Benim bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum. Son güncellemede falan zıplama mekaniği geldi mi ama bilmiyorum. O konuda yorumlarda yazın. Ya arkadaşlar çok enteresan şurası ya. Bak geliyor evet. Ama zıplıyor ya. Ama oyunda zıplama mekaniği yok ki abi. Bunu nasıl yapıyor? Bak bunu deneyeceğim abi. Videodan sonra deneyeceğim. Deneyeceğim, hatta yayınlarımda falan da deneyeceğim bunu. Vay yani. Vay anasını sayın izleyiciler. Haritayı sonradan yüklüyor. O kadar bozuk oyun ki. <laughs> Muhtemelen oyunu güncelleseler arkadaşlar, oyunu güncel hale getirseler bu bug'lar falan ortadan kalkacak. Muhtemelen ortadan kalkar yani. Evet sevgili arkadaşlar, yani üç dakika yirmi yedi saniyede dünya rekoru şu an kendisinde. Ali Van isimli bir e, YouTube kanalı. Onu da söyleyelim. Bazen ben çünkü böyle speedrun tepki videolarında yapan kişinin ismini söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. O video heyecanlı olsa gerek, biliyorsunuz ben bu tarz şeylerde gereksiz heyecanlanıyorum. Unutuyorum, kusura bakmasınlar önceki videolardaki. Onları zaten sonradan e, yorumlar kısmına falan yazıyorum falan filan vesaire. Bu şekildeydi. Arkadaşlar bayağı iyiydi. Benim de yapmamı istiyor musunuz? Benim de bu oyunun speedrun'ını yapmamı istiyor musunuz? Devamını istiyor musunuz? Belki ben bir rekor kırarım. Dünya rekoru ne kadar güzel olur ya. Ama geçti yani.
Bir şey söyleyeyim, bayağı geçti yani artık millet hani şapur şapur oyunu çözdü. Ee, bilmem, belki bir deneriz. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Görüşlerinizi yazın, benim için değerli. Bu videoya güzel bir like'larınızı bekliyorum sizlerden. Abone olmadıysanız, yeni geldiyseniz, beğendiyseniz içeriklerimi, bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız abone olup abone olduktan sonra çan işaretine basın. Bakın arkadaşlar, çan işaretine basmazsanız videoları kaçırırsınız. Çan işaretine bastıktan sonra tümüne basmanız lazım ki videolarımdan haberdar olabiliyorsun aynı anda direkt olarak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Vay anasını sayın seyirciler, herif helal olsun.